Engin Özdemir yirmi sekiz yıl ilkokul öğretmenliği yaptı. Bir tesadüf sonucu T E Vakfı ile tanıştı. Kendisi Sinop'un Bektaşer köyünde. Çiftin çubuğun peşindeydi. Değirmenleri, ormanları vardı. Toprağın hep bol olduğunu, bitmeyecek, tükenmeyecek olduğunu düşünürdü. kırk yaşında bir santim toprağı iki yüz senede oluştuğunu öğrendi.
De seviyor. Ağaçları, bölge, kuşları, böcekleri herkes seviyor. Yani her tarafı da seviyor. Bütün insanlar seviyorlar. Fakat bu sevgiye karşı gelenler, bu sevgiyi tanımayanlar, benden sonrası tufan deyip her şeyi insan merkezli ve insanın çevresinde öğren bir bakış felsefeler var. Yani çevreciliğin bir felsefesi var. Şimdi adı aklıma gelmedi. İki tane ben biliyorum da.
Şimdi burada iki tane temel görüş var. Birisi diyor ki benden sonrası tufan. Ben yediğim içtiğime bakarım. Ben Yaradan'ın diyor her şey benim için demiş. Öbürü de diyor ki ben benden sonrakileri de düşünmek zorundayım. Şimdi bu iki, iki temel görüş ve bu iki temel görüşün etrafında odaklanan çevre grupları var. Biz vakıf olarak bugüne kadar yaptığımız hiçbir etkinlikte, hiçbir etkinlikte kahrolsun, yaşasın, var ol, şudur budur bir bağır, çağır bir etkinlik yapmadık. Biz yasal çerçeveler üzerinde işleri halletmeye, bizim bakış açımız o. Greenpeace'inki anlık ilgi çekecek, heyecan uyandıracak etkinlikler. Dün işte bir bilgisayar şirketinin damına çekmeye çalışıyorlar. Onların tavrı o. Ben iki bin altı yılında sosyal forum toplantılarına katıldım. Avrupa'nın Yunanistan'dan, her tarafının Belçika'sından, Hollanda'sından değişik değişik kadın haklarından tutun, savaş açlıklarından tutun, çevrecilerden tutun, bütün gruplarla beraber sosyal forumda beraber olduk. Atölyelerde beraber çalışmalar yaptık. Renkler farklı, bakışlar farklı. Hepimiz çevre için, her şey, hepimiz yaşanabilir bir çevre için uğraşıyoruz ama bakış açılarımız farklı, tonlarımız farklı. Biz işin yasal çerçevede, bakın mesela bir beş bin dört yüz üç sayılı Toprak Koruma ve Ara-, Arazi İyileştirme Kanunu'nu bu şekilde çıkardı. Parlamentoda bu işi anlatarak. Mera Kanunu bu şekilde yasalaştırdı. Şimdi önümüzde bir su kanunu var. Su kanunu taslağı var. Kanun üstünde yüksek var. Biz bu taslağı kalktırdık. Biliyorsunuz Türkiye'nin gündeminde yeni bir anayasa var.
Bu anayasayla ilgili, yeni anayasanın oluşumuyla ilgili görüşlerimizi söyledik. Bağırtı, çağırtı yok.
Şimdi bu projelerden bahsettiniz. E, yazışmalarımızda konuşmuştuk zaten. Alanya'daki projelerin artık bir raddeye geldiğini söylediniz. E, ama e, biz Alanya'da ya daha doğrusu kendi okulumuzda özellikle tema gönüllülüğünü yaygınlaştırıp Türkiye'de bu Hayrettin Karaca'yla iletişim kurarak e, Türkiye'deki tema e, olaylarına katılıp kendimiz e, sorumluluk alabilir miyiz?
Alamaz. Çocuklar, bu kitlesel olarak nasıl diyeyim? Bu kendi seninle ilgili bir şey yani. Bu, ya bakın ben on dört yıl, on dört yıldan beri benim belki tanıyorum var, aramızda da var. Benim kızım buraya geldiğimizde sekiz yaşındaydı. Oğlum bir buçuk yaşındaydı. Ben onların on üç on dört yıllık geçen şimdi sürede bunları doya doya yaşayamadan günde kırk tane yer gezerek Tema Vakfı'nı, temayı değil, toprağı anlatmaya, biyolojik çeşitliliği anlatmaya, suyun önemini anlatmaya, tüketimin nasıl daha akıllı, daha mantıklı yapılması gerektiğini anlatmaya günde kırk tane yer gezerdim. O süreç içerisinde çocuklarım büyüdü. Ben onun farkına varamadım. Yani onlar da fedakarlıkla yaptılar, ben de fedakarlık yaptım. Şimdi kitlesel olarak Türkiye'de dört bin, beş bin tane dernek vakıf var. Alanya'da seksen tane, yüz tane dernek var, vakıf var. Ama biz Tema Vakfı'nın çalışmalarını biraz, bizim çalışmalarımız bize farklı. Nesi farklı? Bize seçim yok. Beni seçmek için o parmak kaldıran bir durum yok. Ben bu işe gönüllüyüm. Gönlümü koydum. Ben yıllarca sizin gibiyken düğünlerde sabah çanak taşır, kazanın altına odun atıp yemeğin pişmesiyle böyle süpürücü işleri yapardım. on dört yıl evvel bu iş teklif edince çok düşündüm. Yani bunda bir hindik olmasın. Çünkü benim otelim yok, lokantam yok, zengin değilim. İlkokul öğretmeniyim. Neden bana böyle bir sıfatı veriyorlar? Düşündüm, taşındım, baktım ki işin içine para pul yok. Almadığımız gibi bizden gidiyor. Büyük bir fedakarlık var. Yani sizin bir ruha sahip olmanız gerekiyor.
Benim gibi olacak diye bir derdin yok. Benim rengimde, senin anlayışın, senin Türkiye'ye, senin olaylara bakışın, benimkinin renginde olması diye bir şey de söz konusu değil. Ama ben yaşadığım çevreye, aileye, ülkeye, bu topraklara bir, bir şey, bir şeyler yapmak istiyorum diyorsan, bunun adı temayla olur, başka bir dernekle olur. Tabii burana hitap eden de. Her an, her zaman çalışabilirsiniz. Tabii üyemiz olmaktan, gönüllümüz olmaktan mutlu, mesut, bahtiyar oluruz. Ama nicelik olarak sayıların yüz binler, beş yüz binler olması bir şey ifade etmiyor. Okumanız gerekiyor. Ekoloji deyince artık veyahut da çevre deyince sigarayı şeye atmayalım, yola atmayalım. Denizleri temiz tutalım. Geçti bunları. Dünya bunları konuşmuyor. Sizin yaşınızdaki artık bu çevre bilinci dediğimiz olay her alanda. Bundan on sene evvelsi geri dönüşüm diye bir şey yoktu memlekette. A sınıfı buzdolabı diye bir şey yoktu. A sınıfı enerji, A sınıfı çevreci otomobil diye bir şey yoktu. Şimdi geri dönüşüm var, A sınıf var, enerjide bir, bir tasarruf var. Yani her taraftan artık çevreyle ilgili doneler, bilgiler almaya başladınız. Peki neden? Neden bu çevre bu son günlerde, son yıllarda bu kadar önemli olmaya başladı? Neden? Karnınız acıktı galiba. altı milyarız, iki milyarımız aç. Yarın dokuz milyar olacağız. Açlık yine bitmiyor. Dünya bin dokuz yüz elliden iki bin arasında yedi kat ekonomik olarak büyüdü. Bakın ne diyor? Global ekonomi bin dokuz yüz elli iki bin arasında yedi kat büyüdü. yüz kırk üç trilyon dolar kazanıyorlar, üretiyorlar, hizmet üretiyorlar. Bir o kadar da aç çoğaldı. Dereler, tepeler kalmadı, orman kalmadı, tarım kalmadı. Gelir seviyemiz arttı ama yediğimiz ekmekten şüpheleniyoruz. İçtiğimiz sütten şüpheleniyoruz. Yediğimiz biberden şüpheleniyoruz. Eee gelirin arttı. Daha sosyetik oldun. Arabayı değiştirdin, kılık kıyafeti değiştirdin ama yediğin içtiğinde şüpheli yiyorsun. Ne kıymeti kaldı? Eğer bu kadar zenginleşip bu kadar ne yediğini bilmez bir hale geleceksek ne anlamı oldu?
Gençler için bugüne kadar bir sürü uzman, kendi konusunda kariyer sahibi olan insan okulunuzda misafir ettiniz. Edeceksiniz. Bugüne kadar geldiğiniz süreçte gençler için şöyle bir cümleye başlanır. Siz devamını getirin. Siz geleceğin... Gençler siz geleceğin... Einstein. Ha, mimarlarsınız. Ekleyin. O cümle nasıl biter? Sizler geleceğin umudusunuz, büyüklerisiniz, teminatısınız. Başka? Yani liderisiniz, şudur budur. Ya hiç ben ona katılmıyorum. Bana ne, ben senin yirmi yirmi beş yaşına kadar ben seni bekleyeceğim. Sen doğduğun gün memeye saldırıyorsun. Sen doğduğun gün havaya nefes almaya başlıyorsun. Sen bugünün ortağısın. Doğduğun gün yaşamın ortağısın. Doğduğun gün an. Sen geleceğin liderisin, bilmem siyasetçisisin, işte profesörüsün, şudur budur. Bana ya, ben senin yirmi ilkokulu oku, ortayı oku, liseyi oku, üniversiteyi oku. Sen yirmi beş otuz yaşına gelince sen geleceğin bilmem nesin. Hayır. Sen bugünün ortağısın. Yaşadığın günden itibaren yaşamın ortağısın. Yanlış mı? Peki. Ne kadar ortaksınız? Neyine ortaksınız siz bu yaşamın? Bana ortak olduğunuz, şu an ortak olduğunuz bir şey söyleyin.
Burada oturuyoruz.
Okuyorsunuz. Okuyorsunuz. Okuyacağız. E ben de seni bekleyeceğim otuz yaşına kadar. Dünyayı kurtaracak, beni kurtaracak diye. İyi bir girişti değil mi? Haklı değil mi? Siz bugün ortağısınız. Şimdi ben bazen gittiğim zaman okullarda çocuklara soruyorum. Bu sabah ne kadar toprak yedin? Örneğin sana soruyorum. Hiç. Var mısın? Sen hiç toprak yedin mi? Sen? Sen? Hiç yiyen yok mu toprak? Yok mu niye toprak yer? Hadi biriniz bilin deyin ya.
Emin misiniz? Hepiniz ekmek yiyorsunuz değil mi? Eray yiyorsun değil mi?
Yiyorum.
Sabah neydi?
Hiçbir şey.
Hadi canım. Sabahtan beri aç mısın?
Evet.
Aa canım. Dün?
Dün akşam ne yedim hatırlamıyorum.
Önemli değil. Önemli değil.
Toprak yemedim.
Yedin.
Vallahi yemedim.
Vallahi yedin.
Cidden yemedim.
Vallahi yedin.
İnanmam.
Hastaneye gittiniz. Neyinize bakıyorlar?
Kan
Kandaki elementlere, minerallere bakıyorlar değil mi? Sende şu mineral eksik, şu hapı al diyor. E sen bunları, bu mineralleri, elementleri nereden alıyorsun? Yediği elmadan, armuttan, ekmekten, balıktan, şuradan, buradan. O zaman biz ne yiyoruz? Sabahtan beri. Öyle mi? Mantık kuruldu mu? Bakın o toprak kitabı, David Montgomery'nin kitabında yazıyor. Sizdeki hastalık toprağın hastalığı. Siz hastaysanız biliniz ki o toprakta bulunduğunuz sizi besleyen toprak da hasta. Biyoloji, kimya öğretmeni var mı arkadaşım? Benim daha iyi açıklayıcı. Tabii hocam öyle mi?
Biyoloji öğretmenimiz hocam.
Orada biyoloji.
Evet, hatta bugünkü sınav sorularında vardı çocukların ama çocuklar mineraller, su, inorganik hatırlarsınız demir ve kükürt bu manada bitkiler bunları topraktan alıyorlar. Bu doğrultuda biz de, biz de topraktan faydalanıyoruz dolaylı olarak.
Bir ürünü
Ve asla unutmamamız gerekiyor. En gelişmiş bilgisayar nedir? Bütün tohumların içeriğini okuyan en gelişmiş bilgisayar topraktır çocuklar.
Biraz yemişim.
Tohumun içeriğini okuyan, ürünün gelişimini sağlayan en gelişmiş bilgisayar mecaz manada evet topraktır. Bilgisayarı bozmamak lazım. Biz gitgide bilgisayarı deforme etmeye başladık. Ondan zaten problemler başladı. Bakın G D O'lu besinlerden bahsedilmeye başlandı vesaire. Hocama sözü bırakıyorum ben.
yok yok.
Konuşmayayım daha fazla.
Hayır. Hayır. Benim alanım değil. Sizin alanınız olduğu için çok keyif alıyorum. Alanı ile ilgili konuşan arkadaşlarımızın şeylerinden e, keyif alıyorum. Ya da ne haber?
Ya fazla yemedim de biraz yemişim.
Ulan bugüne kadar neyle geldin?
Ya işte yemişiz işte. Fark etmeden.
Her gün yiyorsun. Doğduğun günden itibaren yiyorsun. Onun için diyorum ki sen bugünün de ortağısın.
Yani bence de.
Hiç ben seni otuz yaşına kadar bekleyecek halim yok. Kurtaracaksan şimdiden kurtar. Bir şey yapacağım diyor ya. Ilgaz'da.
Hep beraber.
Ama hep beraber.